Selamlar arkadaşlar, on beş numaralı içerikle devam edeceğiz. Yuvarlanma hareketi ve açısal momentum. Şimdi aslında benim kanalımda hani en çok hocam hangi konuda içerik bulabiliriz diye sorsanız ben size bu konuda derim. Gerçekten de yuvarlanma hareketi, sürtünmenin yönü, dönen cisimlerde sürtünme, açısal momentumla ilgili bir takım kavram yanılgılarına değindiğim içerikler. Şimdi bu videonun devamında o içeriklerden de bahsetmek istiyorum aslında. Şimdi arkadaşlar birinci soruyla başlayalım. M F kazanımdan eylemsizlik momenti üzerine bir soru. Şimdi önce çok kısa biçimde eylemsizlik momenti nereden çıkar, ne demektir, ondan bir bahsetmek istiyorum. Şimdi şöyle bir nokta etrafında dönebilen mesela bir çubuk olsun arkadaşlar. Şöyle dönebilen bir çubuk. Yani kuş bakışı bakıyorum ben şimdi buna. Mesela ben şimdi şuradan eğer bir F kuvveti uyguluyorsam bu çubuk ne yapacak? İşte şu O noktası etrafında dönmeye başlayacak. Yani bu çubuk bir açısal hız kazanacak, değil mi? Açısal hızı değişime uğrayacak. Yani açısal ivmelenecek, değil mi? Hani nasıl yatay bir zeminde mesela sürtünmesiz bir zemin olsun burası. Şöyle bir M kütlem var. Ben buradan şöyle bir F kuvvetini yatay olarak uyguluyorum ve bu cismin ne yapıyor? Hızı değişiyor, değil mi? Yani bu cismin hızı işte birim zamanda bu kadar değişiyor ve biz buna ne diyoruz? İvme diyoruz. Ve bu ivme arkadaşlar bu uyguladığımız kuvvetle doğru orantılı bir şey oluyor. Cismin kütlesiyle de ters orantılı bir şey oluyor. İşte burada da siz böyle bir kuvvet uyguladığınız zaman ve bu kuvvet bir tork yarattığı zaman bu sefer de cismin o nokta etrafındaki açısal hızını değiştiriyorsunuz. Yani cisim işte açısal hız değiş-, değişikliğine uğruyor. Açısal hızı birim zamanda değişiyor. İşte buna da zaten açısal ivme diyoruz. Ve cismin de açısal ivmesi arkadaşlar uygulanan torkla doğru orantılı bir şey oluyor. Eylemsizlik momenti dediğimiz şeyle de ters orantılı bir şey oluyor. Yani eylemsizlik bu momenti bu demek. Buna arkadaşlar enerji perspektifinden de yaklaşabilirim. Mesela ben bu F kuvvetiyle bu cisme bir duruştan başlasın harekete. İşte bir V hızı kazandırmak istiyorum. Peki bu F kuvveti o zaman ne kadar iş yapmak zorunda kalır? bir bölü iki M V kare kadar iş yapmak zorunda kalır, değil mi? Buna da mesela şey yapmak istiyorum. Yani bir omega açısal hızı kazandırmak istiyorum. Omega açısal hızı kazandırmak için de bu F kuvveti ne yapacak? Bir iş yapacak. Peki ne kadar iş yapacak? İşte bunları hesapladığımız zaman bu sefer de şöyle bir şey çıkıyor. bir bölü iki I omega kare çıkıyor. Yani siz e, bunu mesela belirli bir açısal hız değerine getirmek istiyorsunuz. Eğer, eğer eylemsizlik momenti denen niceliği bunun, bu sistemin eylemsizlik momenti denen niceliği daha büyükse e, siz daha çok iş yapmak zorunda kalıyorsunuz. Çünkü aynı açısal hız değerinde daha büyük bir enerji kazanmış oluyor bu. Şurada basit bir örneği ele alalım. Yani mesela şöyle bir O noktası etrafında işte şu, şu bu kesikli çizgiyi ip olarak düşünün arkadaşlar. Şöyle bir M noktasal cismi var. Şimdi ben bu M, M noktasal cismine işte bir kuvvet uyguluyorum. Böyle bir kuvvet uyguluyorum ve ne yapıyor? Bu işte belli bir hızla dönmeye başlıyor, değil mi? Bir hız kazanıyor. Çizgisel hız kazanıyor, açısal hız kazanıyor vesaire.
Şimdi ben mesela şuraya R desem, bunun açısal hızı omega olduğu anda çizgisel hızı ne olacaktır? V eşittir omega çarpı R olacaktır. Şimdi ben buna mesela ne yapmak istiyorum? Bir omega açısal hızı kazandırmak istiyorum. Yani omega'yı belir-, belirledim, tamam mı? Omega açısal hızı kazandırmak istiyorum. Güzel. O zaman bunun demek ki o an çizgisel hızı da ne olacakmış? Omega çarpı R olacakmış. Peki bu ne kadar enerji kazandı diye baktığımda, bunun kinetik enerjisini hesapladığımda, e, noktasal bir cismin kinetik enerjisi nasıl hesaplanır? bir bölü iki mv kare değil mi arkadaşlar? Güzel. E şimdi şuradaki V gördüğüm yere omega R olarak yazalım. Bakalım ne çıkıyor? bir bölü iki m omega kare R kare değil mi? Düzenleyelim, bildiğimiz forma sokalım şimdi bunu. Demek ki benim uyguladığım kuvvetin yaptığı iş buna kazandırdığımız kinetik enerji arkadaşlar. Ne oldu? Buradan ne geliyor? bir bölü iki m r kare omega kare. Görmüş olduğunuz şu değer zaten bunun, bu noktasal cismin O noktasına göre eylemsizlik momenti oldu. Örneğin ben bu cismi daha yakında bir yerlerde tutsaydım, yani bu burada değil de mesela onu da başka bir sistem olarak ele alalım. Şöyle bir şey olsaydı mesela, şu kadar uzakta olsaydı, bu R bölü iki olsaydı, bunu aynı açısal hız değerine getirdiğimde arkadaşlar bu sefer bunun kazandığı hız daha küçük olacaktı değil mi? Yani bu işte omega ile dönerken alttaki ilk yaptığımız, bu omega ile dönerken bunun hızı mesela V olacaksa, e bunun hızı ne olacaktı? Omega çarpı R bölü iki, bu V bölü iki olacaktı. Dolayısıyla bunun kazandığı kinetik enerji bir bölü iki mv kare, buna E dersem mesela E olacaksa bunun kazandığı kinetik enerji bu sefer e, bir bölü iki mv kareden düşünürseniz bunun dörtte biri olacaktı. E bölü dört olacaktı. Değil mi? İşte bu da eylemsizlik momenti ile ilişkili bir şey arkadaşlar. Yani aynı açısal hız değerinde e, eylemsizlik momenti, yani daha doğrusu şöyle diyelim. Bir, bir cismin ya da bir sistemin açısal hızını aynı miktarda değiştirdiğinizde e, kinetik enerji değişimi de işte eylemsizlik momentiyle böyle bir ilişki içerisinde oluyor. Bunları aynı sürede bu enerjileri kazandırdığınızı düşünün. Yani buna mesela ben T sürede bu enerjiyi kazandırdım. E bunu da, bunu da aynı sürede bu omega'ya getirdim. Bunu da aynı sürede omega'ya getirdim. E bunu da aynı sürede işte oraya getirdim. Ne oldu o zaman? Ben aslında birinde T sürede E kadar iş yaparken birinde ne yaptım? T sürede E bölü dört kadar iş yaptım değil mi? E burada harcadığım güç daha büyük oldu yani. Bu, bu daha zor. Bunda nefes nefese kaldım. Ama burada o kadar değil değil mi? Bu daha kolay oldu. Bu daha küçük oldu. Bu çünkü P bölü dört işte. Yani E bölü T buradaki güç, buradaki, buradaki güç de E bölü dört, E bölü dört T olmuş oldu. Yani arkadaşlar eylemsizlik momenti demek aslında cisimlerin dönme hareketine karşı dönme hareketi, daha doğrusu şöyle diyelim. Bu yanlış bir tanım olur. Yani cisimlerin dönme hareketine karşı gösterdikleri direnç demek değil arkadaşlar. Yani dönen bir cisim de zaten dönmeye devam etmek istiyor değil mi? O zaman şöyle diyelim. Cisimlerin açısal hızlarındaki değişime karşı gösterdikleri dirence ne diyoruz? Eylemsizlik momenti diyoruz. Cisimlerin öteleme hızındaki e, değişime karşı gösterdiği dirence de zaten kütle diyorduk.
Güzel. E şimdi o zaman bakalım. Yani eylemsizlik momenti dersek o zaman I ile göstereceğiz. Ve eylemsizlik momentini nasıl bulacağız arkadaşlar? M R kare ile bulacağız. E tabi şimdi şurada mantığını konuşacağız. Yani bu basit olarak bunu yazdım. Şimdi arkadaşlar ikinci şekilde başlamak istiyorum. Bakın burada noktasal bir cisim varmış. Bu noktasal cismin diğerlerinin tamamının kütleleri eşitmiş arkadaşlar. Levhanın da bu halkanın da noktasal cismin de kütlesi M'miş. E şimdi dikkat edin. Bunun eylemsizlik momenti ne olur o zaman? Zaten bütün kütle R kadar uzakta. O zaman buradaki eylemsizlik momenti ne olur? Buna e, ne diyoruz? Y diyoruz. I Y eşittir M R kare olur. E şimdi birinciye dikkat edin. Bu bir halka ama neticede buraya da baksanız, şuraya da baksanız, buraya da baksanız, nereye bakarsanız bakın hep bu bahsedilen bu eksene uzaklıkları hepsinin R. Yani ben şuraya mesela M bir desem, şuraya M iki desem, şuraya M üç desem, bunları tek tek toplasam, hani sonsuz tane parçaya bölsem bunu, M bir çarpı R kare desem, M iki çarpı R kare desem, bunların hepsini toplasam, değil mi? M üç R kare vesaire artı artı böyle gitse, e ben bunları R kare parantezine aldığım zaman ne olur arkadaşlar? M bir artı M iki artı M üç vesaire gider. Yani o zaman arkadaşlar buradaki tüm kütleler için zaten bunu yaptığım zaman bakın şu değer ne oluyor? Yine M oluyor değil mi? E o zaman bu I X dediğim halkanın eylemsizlik momenti de şu verilen eksene göre ne olacaktır? Yine M R kare olacaktır. Buradaki kütlenin tamamı eksenden R kadar uzaktaydı. E buradaki kütlemin tamamı da yine eksenden R kadar uzaklıkta. Kütle de aynı zaten. Uzaklık da aynı. İkisinin de eylemsizlik momentinin aslında aynı çıkması sürpriz değil. Şimdi gelelim üçüncü şekle. Burada da benim kütlem M. Fakat dikkat ederseniz arkadaşlar burada bu eksene yakın olan kısımlar var, uzak olan kısımlar var, değil mi? Yani R kadar uzakta olan kısım var ama R'den yakın olan kısımlar da var. Yani buradaki kütle M kütlesinin tamamı R kadar uzakta değil ki. Zaten bütün kütle R kadar uzakta olsaydı bunun da M R kare olacaktı. E, bu daha küçük bir şey olacak tabii ki. Bunun da zaten hesaplarını yaptığınız zaman arkadaşlar e, bunun da eylemsizlik momenti işte bu bir disk, homojen bir diskin eylemsizlik momenti M R kare bölü iki çıkıyor. E, tabii siz bu hesabı ya da bu formülü bilmek zorunda değilsiniz. Yani burada bir bölü iki çarpanı geldiğini bilmek zorunda değilsiniz. Ama şunu yapabilmelisiniz. Yani bunların kütleleri eşit olduğunda bunların eylemsizlik momentlerini kıyaslayacak bilgiye sahipsiniz ki böyle bir şey sorulabilir. O zaman ne olmuş oldu? X eşittir Y büyüktür Z. Cevabımız Bursa oldu. İkinci sorumuz Ertan Sinan Şahin'den güzel bir kavram sorusu. Bir sistemdeki enerji ve momentum korunumuyla ilgili hangileri kesinlikle doğrudur? Birincisi, açısal momentumun korunabilmesi için sistem üzerindeki net tork sıfır olmalıdır. Bu doğru arkadaşlar. Şurada kısaca bir bahsedelim. Çizgisel momentumla bunu bağdaştıralım. Bir cisme itme uygulanıyordu değil mi? F çarpı delta T ile veriliyordu itme. Buna itme diyorduk.
Bu tabii ki vektörel bir nicelik. Kuvvetin yönünde olacak. Kuvvetle etki süresini çarptığınız zaman itmeyi buluyordunuz. Bu ne yapıyordu? Cismin ya da sistemin, yani bu bir cisim de olabilir, sistem de olabilir, işte binlerce parçadan oluşan bir sistem de olabilir. O zaman buradaki kuvvet ne oluyor? O sistemin üzerindeki toplam dış kuvvet, yani net dış kuvvet olmuş oluyor. Bir cisimse o cismin üzerindeki net dış kuvvet olmuş oluyor. Yani sistem nedir? Şöyle bir tanımlayayım. E mesela sizin işte şöyle bir gezegeniniz var. Dünya olsun bu mesela. Dünyaya şöyle bir göktaşı düşüyor. Hava direncini falan önemsemiyorum. E eğer ben mesela şu cismi sistemim olarak alırsam bu cismin üzerinde bir net kuvvet var değil mi? Bir M G var işte, dünyanın uyguladığı kütle çekim kuvveti var. Ama ben mesela sistem olarak bunu değil de sistem olarak bu göktaşını ve dünyayı birlikte alırsam ve diğer gök cisimlerinden yalıtılmış düşünürsem o zaman bu sistemin üzerinde bir dış kuvvet yok. Dolayısıyla göktaşı ve dünyadan oluşan sistemin e, üzerinde bir kuvvet olmadığı için bir itme de yok. Yani o zaman ne olacak? Dünya ve göktaşından oluşan sistemin momentumu korunurken şuradaki göktaşını sistem olarak aldığımda onun üzerinde bir net kuvvet gördüğüm için e, bu kuvvetin yarattığı itme göktaşının momentumunu ne olacak? Değiştirecek ve onun momentumu örneğin korunmayacak. Yani itme arkadaşlar momentum değişimine eşittir. Peki gelelim açısal momentuma. Açısal momentum burada nasıl devreye giriyor? O da şöyle. E, kuvvet, öteleme hareketindeki kuvvetin arkadaşlar eşdeğeri dönme hareketindeki torktur. Yani torkla süreyi çarparsanız işte e, cisme e, ne yapmış oluyorsunuz aslında? Açısal momentumunu değiştirmiş oluyorsunuz. Ne kadar açısal momentumu değiştiriyorsunuz? Delta L kadar. E şimdi o zaman korunumdan bahsediyorsam bunun sıfır olması lazım değil mi? E, bunun da o zaman ne olması lazım? Sıfır olması lazım. Yani o zaman şöyle diyelim. Bir cismin üzerindeki net tork sıfırsa belli bir eksene ya da bir noktaya göre, o noktaya göre açısal momentumu ne oluyormuş? Korunuyormuş. Şimdi düşünelim. Açısal momentum korunabilmesi için sistem üzerindeki net tork sıfır olmalıdır. Doğru tabii ki arkadaşlar. İkinci öncül, açısal momentum korunuyorsa çizgisel momentum da korunur. Peki, yani o zaman şöyle düşüneceğim. Açısal momentumun korunması için ne gerekiyordu? Şöyle bir yazalım. Açısal momentum korunuyor mesela. Korunuyor. O zaman tork nedir? Tork sıfır, değil mi? Toplam tork sıfır. Peki çizgisel momentum acaba korunmuyor mu? Korunmayacağı bir örnek bulabilirsem şayet o zaman bu öncüle yanlış diyeceğim değil mi? Çünkü kesinlikle demiş bana. Çizgisel momentum korunmuyor. Çizgisel momentum korunmuyorsa o zaman nedir? Cismin üzerindeki ya da sistemin üzerindeki net kuvvet nedir? Sıfır değildir değil mi? Çünkü bir itme vardır. F'in sıfır olmadığı e, ama torkun sıfır olduğu bir şey düşünelim. Gayet rahat arkadaşlar. Şöyle bir şey düşünebilirim. Yani tork sıfır olsun ama F e, sıfır olmasın. Tamam, çok basit. Şöyle bir mesela çubuk ele alalım. Bu sürtünmesiz bir yatay düzlemde olsun. Burası kütle merkezi olsun. E ben o zaman şey yapayım. Şuradan şöyle bir kuvvet uygulayayım.
Böyle bir kuvvet uyguluyorum. Tam kütle merkezinden geçiyor. O zaman kütle merkezine göre düşünürseniz bir tork var mı? Yok. Değil mi? Kütle merkezine göre tork sıfır oldu. Tork kütle merkezi eşittir sıfır. E peki net kuvvet sıfır mı? Hayır, yok. İşte bir tek bu zaten. Net kuvvet bu. Bu sürtünmesiz yatay bir zeminde ağırlığını falan aşağı doğru çekmeyin. E ne oldu? F sıfır olmadı değil mi? Bunun zaten kütle merkezi hızı ne olacak? Gittikçe artacak ama kütle merkezi etrafında bir dönüş hareketi yapmayacak. Yani açısal momentum kütle merkezine göre sıfır kalacak. Ama çizgisel momentumu bu çubuğun ne olacak? Artacak değil mi? Değişecek. Yani işte açısal momentumun korunduğu ama çizgisel momentumun korunmadığı bir örnek bulduk. Onun için bu ne oldu? Yanlış oldu. üçe bakalım şimdi. Mekanik enerji korunuyorsa çizgisel momentum da korunur. Peki şimdi bunun yine aksini e, elde etmeye çalışalım. Yani mekanik enerji korunsun ama çizgisel momentum korunmasın. Tamam, aklıma geldi güzel bir şey. Şöyle düşünebiliriz. E burası yatay bir zemin, dünya yani. E şuradan sürtünmeleri, hava direncini falan önemsemeyelim. Bir cisim var. Cismi serbest bırakıyoruz. Cismi serbest bıraktık. E bu cisim ne yapacak? Hızlanacak. Değil mi? Üzerindeki şu M G kuvveti üzerinde bunun iş yapacak. Bunu hızlandıracak. E peki mekanik enerjisi değişecek mi? Mekanik enerji değişmeyecek değil mi? Mekanik enerji nedir? Potansiyel enerji artı kinetik enerjinin toplamıdır. Yani bu cisim aşağıya doğru düşerken potansiyel enerji azalırken ne kadar azalıyorsa kinetik enerji de o kadar artacak. Mekanik enerji ne olacak? Korunacak. Ama bu cisme bakarsanız bu cismin momentumu korunuyor mu? Korunmuyor tabii ki. Çünkü üzerinde bir, bir dış kuvvet var değil mi? Bir net kuvvet var. M G etki ediyor. E hocam ama e, yani mekanik enerji niye korundu diye soruyorsanız arkadaşlar bunlardan o kadar çok içerikte bahsettim ki. Yani bu M G korunumlu bir kuvvet dedik değil mi? Yani potansiyel enerjinin zaten tanımlanması bu kuvvet sayesinde dedik. Dolayısıyla bu kuvvetin yaptığı iş potansiyelden kinetiğe aktarır, kinetikten potansiyele aktarır ama mekanik enerjiyi değiştirmez dedik. Dolayısıyla bu parçacık üzerindeki şimdi net kuvvet sıfır olmadığı için momentumu korunmayacak işte. Momentumu artacak. Biraz sonra bu buraya geldiği zaman bir V hızına kavuştu değil mi? E ne oldu? Momentumu burada sıfırdı. E şimdi burada momentumu aşağıya doğru M V oldu değil mi? Korunmadı işte. Yani mekanik enerjinin korunduğu ama çizgisel momentumun korunmadığı bir şey bulduk. E, ama bu üçüncü öncülde bunu söylemiyor değil mi? Tersini söylüyor. Dolayısıyla kesinlikle doğru olan arkadaşlar bir tek birinci öncül ve cevabımız A. Evet, üçüncü soru yine tatlı bir soru üç D yayınlarından. Bıçak bileme taşı merkezinden geçen sürtünmesi önemsiz bir mil etrafında serbestçe dönmekteyken bir baltanın ucu taşa şekildeki gibi sürtülüyor. Buna göre bileme taşına ait açısal hız, açısal momentum, eylemsizlik momenti e, niceliklerinin hangileri azalır? Bileme taşının kütlesinin değişmediğini söylemiş bana. Tamam, şimdi şurada düşünelim, yaklaşalım iyice. Şimdi arkadaşlar bunu buraya sürttüğüm zaman e, şimdi bu, bu bileme taşı dediğimiz şuradaki disk oluyor değil mi?
Bu diskin bu noktası ne yapıyor? Şöyle bir hıza sahip. E ben şimdi bunu üzerine bunu koyduğum zaman bu zemin şuraya koyduğum materyale ne tarafa doğru bir sürtünme uyguluyor arkadaşlar? Şöyle bir sürtünme uyguluyor değil mi? Şöyle bir sürtünme uyguluyor. Yani benim şuralardan elimle uyguladığım kuvvetler sayesinde bu bir yere gitmiyor, konumunu koruyor. E yoksa ben böyle bir şey uygulama fırsatım olmasa, yeterli kuvveti uygulamasam bu da zaten böyle ivmelenecekti değil mi? Tamam. Tabii bir de ağırlığı falan da var. Onların bileşenleri var. O kadar detaya girmeye gerek yok. Peki o zaman bu bileme taşına şuradaki koyduğumuz e, cismin uyguladığı sürtünme ne tarafı olur? O da bu tarafı olur. E peki bu sürtünme örneğin şu noktaya göre bir tork yaratıyor mu? Tabii ki yaratıyor. Değil mi? Bir, bir tork yaratıyor. Peki dönüş yani açısal hızıyla aynı yönde mi bunun yarattığı tork? Hayır. Baktığınız zaman açısal hızın ve işte bu sürtünmenin uyguladığı tork mesela bunu böyle çevirmeye çalışıyor değil mi? Bu böyle dönüyor ama. E o zaman bunu ne yapar arkadaşlar? Bu yavaşlatır. Pekala yavaşlayacak. E açısal momentumuna bakalım şimdi. I omega'ydı değil mi? E şimdi bunun kütlesinin vesaire değişmediğini bana söylemiş. Yani kütlesinin dağılımının falan da değişmediğini varsayıyorum. Belirtmiş zaten kütlesi sabit diye. Dolayısıyla I'nın sabit olduğunu düşüneceğim. Bileme taşına bakıyorum. E, omega'sı da azalıyor zaten. Açısal momentumda ne olacak? Azalacak. E zaten azalmalı. Ne dedik çünkü? Tork çarpı süre eşittir açısal momentum değişimi dedim. Yani buna etki eden tork sıfır değil ki. Yani bu, bu sıfır değil sonuçta. Yani bir tork var olduğu için zaten delta L sıfır olmayacak. Açısal momentumu korunmayacak. Bunun açısal momentumuyla uygulanan torkun yönü zıt olduğu için zaten açısal momentumu ne olacak? Bunun azalacak. Peki. Yani açısal hız arkadaşlar azalacak. Açısal momentum azalacak. Ama eylemsizlik momenti ne oldu? Değişmedi. Yani arkadaşlar cevabımız bir ve iki oldu. Arkadaşlar sıradaki sorumuz M F kazanımdan dört numaralı soru. Bu soru da yine bir takım kavram yanılgılarınızı düzeltebileceğiniz bir soru. Aslında epeydir e, düzeltilmeye başlandı bu kavram yanılgısı. Önceden şöyle deniyordu. Doğrusal ilerleyen bir cismin açısal momentumundan bahsedilemez deniyordu. Ama e, gördüğüm kadarıyla yani bu öğrenildi artık. Yani ben de bayağı bir çaba sarf ettim. Bir takım içerikler yaptım, işte bahsetmiştim. Ondan sonra onlar kopyalandı falan tabii. Benim kanaldan hiç bahsedilmedi. En ufak bir teşekkür falan da gelmedi. Ama düzelmesi sevindirici yani. Bunların kopyaları falan yapıldı bu içeriklerin. İnsanlara anlatıldı yani. Doğrusal ilerleyen bir cismin de pekala belirli noktalara göre, eksenlere göre açısal momentumundan tabii ki bahsedebiliyoruz. Şimdi şekildeki düzlemde S cismi V hızıyla hareket etmektedir. Buna göre cismin düzlemdeki X, Y, Z noktalarına göre açısal momentumlarının büyüklükleri arasındaki ilişki nedir? Biz hem büyüklüklerini hem yönünü konuşalım. Şimdi önce şurada bu mevzuyu kısaca bir anlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar tork vektörel bir çarpımın ürünüdür. Dolayısıyla kendisi de bir vektördür. Yani vektörleri iki şekilde çarpabilirsiniz. Ya vektörel ya da skaler. Örneğin tork şöyle tanımlanır. R vektörüyle F vektörünü çarparsınız. Peki ne demek bu? R vektörü ile F vektörünü çarparsınız ve ben bunu size niye anlatıyorum? Açısal momentumu da şöyle tanımlayabiliyoruz. Açısal momentum R vektörü ile P vektörünün yani çizgisel momentum vektörünün vektörel çarpımı olarak ifade edilir. Şimdi dikkat ederseniz bakın bunlar çok benziyor birbirine. Yani şurada R vektörleri var ikinci sırada. Şimdi bu sıralama da çünkü bizim için önemlidir vektörel çarpımda. Yani şu birinci ifade mesela kuvvetin torku olarak adlandırılırsa aslında bu da ne olmuş oluyor? Bakın bu kuvvetin torkuysa şayet sanki bu da şey gibi oluyor değil mi? Çizgisel momentumun torku. Yani bu anlatımdan aslında pek haz etmesem de bu, bu söyleyişten hani momentumun torku açısal momentum. Yani çok haz etmesem de aslında e, mantıklı bir şey yani. Çünkü bakın şunlara R çarpı F torksa, kuvvetin torkuysa bu ifade, bu da ne olur? İşte P'nin torku olur değil mi? Böyle diyebiliriz. Ne demek bu şimdi? Bunu bir konuşalım. Bakın yine şöyle bir çubuk ele alalım. Şöyle bir O noktası etrafında dönebilsin. Şöyle ben bir F kuvveti uygulasam. İşte R dediğim vektör de neresi oluyor aslında benim? R dediğim vektörde bakın şurası oluyor. Başka renk çizeyim. Şöyle uygulama noktasına çektiğiniz, yani ben O'ya göre tork alıyorsam oradan kuvvetin uygulama noktasına çizdiğim vektör benim uzunluk vektörüm olmuş oluyor. Bu da ne oldu? Bu da kuvvet vektörü. E şimdi böyle yaptığınız zaman aslında aslında şu çarpımın sonucu ne olmuş oluyor? Şöyle yazıyorsunuz işte R çarpı F çarpı sinüs teta vesaire yazabilirsiniz. Ama biz işin mantığına bakalım. Şöyle düşünün. Yani bu F kuvveti bu çubuğu O noktası etrafında ne tarafa çevirmeye çalışıyor? Şöyle çevirmeye çalışıyor değil mi? Ve bunun torku ne oluyor O noktasına göre? R çarpı F oluyor işte. Zaten bunlar birbirine dik. Ve böyle çevirmeye çalıştığı için sağ el kuralıyla buna bakarsanız sayfadan dışarıya doğru olduğunu görüyorsunuz. Yani nokta belirtebilirim. Peki momentumla bunu nasıl bağdaştıracağım? E çok basit. Mesela yine şöyle bir O noktası aldım. O noktasına göre açısal momentumdan bahsedeceğim şimdi. Bir cisim var. Bu cisim şurada bir M kütleli bir cisim mesela. Şöyle bir V hızıyla gidiyor. Ve gördüğünüz gibi şu pozisyonda. Şimdi şu M V'yi ne dedik? Bu kuvvetin torku dedik. Bu da çizgisel momentumun O noktasına göre torku dedik değil mi? E şimdi o zaman şu M V'yi yani şu momentumu M çarpı V'yi kuvvet gibi düşünün. Yani bu bir kuvvet olsaydı, şurada bir çubuk olsaydı bunu nasıl çevirirdi? Şöyle çevirirdi değil mi? Böyle çevirirdi. İşte bu O noktasına göre momentum da zaten M V çarpı şu uzunluk eğer R ise ne olacaktır? M V çarpı R olacaktır. Yani e, bu, bu cisim mesela şu O noktası etrafında dönüyor da olabilirdi. Değil mi? Şöyle dönüyor da olabilirdi. Dönse de dönmese de O noktasına göre açısal momentumu neymiş? M V R'ymiş. Yani bu cisim mesela biraz sonra şuraya gelmiş olsun. İşte buraya geldiğinde yine M V hızına sahip olsun. E yine bunun da mesela torku, şunu, şunu kuvvet gibi düşünün şimdi. Bunu, bunu kuvvet gibi düşünürseniz O noktasına göre torku nasıl alıyordunuz? Kuvvetin doğrultusuna dik indiriyordunuz. Yine aynısı değil mi? Yani yine bunun da açısal momentumu M V R olacak işte.
Yani buradan bu mantıkla düşünebiliriz. Şimdi o zaman sorumuzu çözelim. E şimdi şu X noktasına göre bakıyorum. Bakın momentum vektörüm zaten hız yönünde değil mi? E şimdi bunu böyle çektim. E şimdi bunun doğrultusu, bunu kuvvet gibi düşünün. X'ten geçmiyor mu? O zaman X noktasına göre bunun açısal momentumu ne oldu? Sıfır oldu değil mi? E peki şimdi Y'ye bakalım. Zaten momentumun doğrultusunu çekmişim. Tek yapacağım şey şu. Y noktasından momentumun doğrultusuna dik indirmek. İşte dik indirdim. Şu mesela ne olsun? Kök iki, kök iki D olsun şu uzunluk. Tamam, yani şuraya ne yaptım? Şuraya D demiş oldum. E o zaman Y noktasına göre bunun açısal momentumu da ne olacaktır? M çarpı V çarpı kök iki D olacaktır değil mi? Yönü nasıl olacaktır peki? Bunu şey olarak düşünebilirsiniz. Şimdi şu çizdiğim çizgiyi çubuk olarak düşünün. Şu O noktası etrafında. Bu nasıl döndürürdü bunu? Veya işte şu, şu cismi ipe bağlamış olsak nasıl dönerdi? Şöyle dönerdi değil mi? İşte onun için onun açısal momentumu da zaten sağ el kuralıyla bakarsanız dört parmağınızı şu yönde kıvırın. Baş parmağınız nereyi gösterdi? Sayfanın içini gösterdi. Bunun açısal momentumu içeri doğruymuş. Z'ye göre bakarsam ne yapıyorum? Şuraya bir dik indiriyorum. E burası iki kök iki D uzunluğunda bir şey ve dikkat ederseniz yön de yine aynı. Yani bu da içeri doğru bir şey çıkacak. Ve Z noktasına göre açısal momentumu da M V çarpı iki kök iki D olacak. Yani arkadaşlar doğrusal ilerleyen bir cismin de pekala açısal momentumundan bahsedebiliyoruz. O zaman ne oldu sonucum? L Z büyüktür, L Y büyüktür, L X. Yani Ceyhan oldu.